Hepinize merhaba arkadaşlar. ÖSYM sizi zorlamak isterse bu tarz soru sorabilir. Zor bir soru arkadaşlar. Gelin çözelim. X'in iki bin yirmi ikinci kuvveti birden küçüktür vermiş ve şöyle bir eşitsizlik vermiş. Eşitsizliğini gerçekleyen yani sağlayan m tam sayı değerlerinden en büyüğü ile en küçüğünün toplamı kaçtır demiş. Şimdi dikkat edelim. Burada x de değişken, m de değişken değil mi? Onlara dikkat edelim. Şimdi şurayı ilk baş şurayı açmakla başlayalım arkadaşlar. Şimdi biri karşıya atarsak x üzeri iki bin yirmi iki eksi bir küçüktür sıfır gelir. Bunu da iki kare farkından nasıl açabiliriz? X üzeri bin on birin karesi eksi birin karesi diye açarsak ayrı ayrı açarız arkadaşlar. Sonra bunu nasıl açarız? X üzeri bin on bir eksi bir çarpı x üzeri bin on bir artı bir diye açabiliriz. Küçüktür sıfırdan. Burada da bir eşitsizlik oluşturursak burayı sağlayan değer sıfır yapan bir, burayı eksi bir. Yani bir ile eksi bir aralığındaymış sağlayan değerler ve artı eksi artı diye aldığımız zaman arkadaşlar x'i sağlayan değerlerin sıfırdan küçük olacağı için şu aralık yani bir ile eksi bir aralığında açık aralık, dikkat edelim. Bunu aslında hiç bunu yapmaya da gerek yoktu ama ben bazı arkadaşlarımız göremez diye. Mesela burada deneyin arkadaşlar, bir verin sağlamaz. Birden küçük bir değer lazım değil mi? Ama eksi bir verin mesela, bu da sağlamıyor çünkü çift kuvvet olduğu için bir ediyor. Yani buradan da aslında direkt eksi bir ile bir aralığında olacağını bulabilirdik x'in ve açık aralık olacak, ona da dikkat edelim. Şimdi x'i bulduk. Eksi bir ile bir aralığında. Buraya uygularsak arkadaşlar bir verdiğimizde mesela ne yapar? Birden büyük değerler verdiğimizde pozitif olur ama küçük değerler vereceğimiz için vereceğimiz bu aralıkta burası eksi gelecek. Mesela deneyelim, bir bölü iki verelim. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört eksi birden eksi üç bölü dört. Yani negatif bir ifade gelecek. Burası eksi olacak. E biz buranın sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Sıfırdan büyük olmasını istiyorsak arkadaşlar buranın burası da eksi olsun ki eksi eksiden artı yapsın. Şimdi en basit adıma geldik artık. Şu, şunu denklemlerine ayıralım. Nasıl ayırırız? M eksi altı çarpı m artı dört. Değil mi? Şurayı eksi altıya dört diye ayırdım. Sonra yani bunun kökleri de altıya eksi dört. Yazalım hemen. altıya dört diye değil arkadaşlar. Pardon, altıya iki diye ayrılır. Şurayı düzelteyim. Artı, eksi altıya artı iki çarpımları sağlar zaten m'ye m diye hızlıca yazdım şurayı. Şimdi altıya eksi iki koyduk. altı ve iki eksi ikiyi yazdık. Şimdi tablomuzu oluşturalım. altıdan büyük değerler için pozitif, negatif, pozitif ama ben negatif olmasını istiyordum yine. Yani burayı tarayacağım. Taradığımda eşitliğini sağlayan m tam sayısı dediği için eksi iki burada da açık arkadaşlar. Çünkü eksi olması lazım. sıfır yapan değerini istemiyorum. Eksi bir gelir buradan. En büyük, en küçük değeri. En büyük değeri de altı açık aralık dikkat ve tam sayı diyor, ona da dikkat edelim. beş geliyor. Eksi bir ile beş topladığımızda cevabın dört edeceğini buluruz. Hoş bir soruydu. Anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bir daha dinleyebilirsiniz. ÖSYM zorlamak isterse size buna benzer soru sorabilir. Bu tarz soruların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.